Rihanna kimdir? Robyn Rihanna Fenty, yirmi Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde doğan Barbadoslu şarkıcı ve şarkı yazarıdır. Saint Michael'da doğup Bridgetown'da büyüdü ve iki bin üçte albüm yapımcısı Evan Rogers'ın yönetiminde demo kasetler kaydederek müzik enstitüsüne girdi. iki bin beşte ilk albümü Music of the Sun'ı ve sonraki yıl ikinci albümü A Girl Like Mike'ı piyasaya sürerek ünlendi. Bu albümlerden sırasıyla Pon de Replay ve S O S gibi hit şarkılar çıktı. Üçüncü stüdyo albümü Good Girl Gone Bad için müziğini ve imajını yeniden oluştururken bir seks sembolü olarak ortaya çıktı. Albümün çıkış single'ı Umbrella, elde ettiği liste başarılarıyla şarkıcının dünya genelinde tanınmasına yol açtı ve iki bin sekizde en iyi rap swing işbirliği dalında Grammy ödülü kazandı. Grammy ödülü Unapologetic dahil olmak üzere Recording Industry Association of America'dan platin sertifika alan dört albüm çıkardıktan sonra Rihanna, bir pop ikonu olarak tanınmaya başlandı. sekizinci stüdyo albümü Anti ve çıkış şarkısı Work sırasıyla Billboard iki yüz ile Hot yüz listelerinde zirveye oturdu. Umbrella, Take a Bow, Dystopia, Only Girl, We Found Love, Diamonds ve Stay gibi kendi şarkılarının yanı sıra Live Your Life, Love the Way You Lie, The Monster gibi düet sanatçısı olarak yer aldığı başkalarının şarkılarını da dünya genelinde en çok satan single'lar arasına girdi. Dünya genelinde iki yüz otuz milyonun üzerinde kayıt satan Rihanna, tüm zamanların en çok satan müzik sanatçılarından biridir. Billboard Hot yüzde liste başı olan on dört single'ı sayesinde liste tarihinde bu kadar çok bir numaraya sahip olan en hızlı ve en genç solo sanatçı oldu. Billboard tarafından iki binlerin dijital şarkı sanatçısı ve iki binlerin en iyi Hot yüz sanatçısı ilan edildi. iki bin yedi yılında Gillette'in Venus Breeze bir tanrıçanın ünlü bacakları ödülünü kazandı ve bundan sonra bacaklarını bir milyon dolar karşılığında sigortalattı. iki bin on bir yılında ünlü erkek dergisi Esquire, Rihanna'yı yaşayan en seksi kadın olarak seçti. Amerikan Advertising Age dergisi Rihanna'nın rol aldığı Armani reklamını iki bin on birin en seksi reklamı seçti. iki bin on ikide Forbes tarafından en güçlü dördüncü ünlü olarak gösterildi ve sonraki yıl Time'ın dünyanın en etkili yüz kişisi listesine dahil edildi. iki bin on üç yılında Complex dergisinin yüz Hottest Woman listesinin zirvesinde yer aldı. Müziğe ek olarak sık sık yenilediği imajıyla da öne çıkarak iki bin on dörtte Council of Fashion Designers of America'dan moda ikonu ödülünü aldı. Rihanna iki bin on yedi yılında Harvard Üniversitesi tarafından yılın en yardımsever insanı seçildi. iki bin on dokuz yılında A B D merkezli Bloomberg Business Week dergisi tarafından The Bloomberg elli, ayrıca Forbes dergisinin iki bin on dokuz yılın en güçlü yüz kadını listesinde yer aldı. Aynı yıl Forbes tarafından altı yüz milyon dolar servetiyle dünyanın en zengin kadın şarkıcısı seçildi. iki bin yirmi elli birinci N A F Image Ödülleri töreninde Başkanın ödülüyle onurlandırıldı. Bu ödülü alan ilk kadın şarkıcı olmuştur. Sahip olduğu lüks giyim markası Fenty'nin yeni koleksiyonunda hiç gerçek deri kullanmadığı için dünyanın en büyük hayvan hakları kuruluşu olan PETA, Rihanna'yı Compassionate Fashion ödülüne layık görmüştür. Bugüne kadar dokuz Grammy ödülü, altı Guinness Dünya Rekoru, on iki Amerikan Müzik Ödülü, on iki Billboard Müzik Ödülü, iki Brit Ödülü dahil olmak üzere yüzlerce ödül ve adaylık elde etmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda sizlere Rihanna'dan bahsettim. Farklı videolarla ekrana gelmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolardan haberdar olmak için.